Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Sarı Kırmızılar Osimhen'in yerine Kolo Muani'yi gözlemliyor. Galatasaray'ın kulüpteki geleceği belirsizliğini koruyan Victor Osimhen'in yerine Kolo Muani'yi lider aday olarak belirlediği iddia edildi. Şu anda Paris Saint-Germain'den Juventus'ta kiralık olan Fransız milli takımının Nijeryalı forvet oyuncusunun potansiyel bir ayrılışına hazırlanırken Süper Lig devi Galatasaray'ın radarında olduğu iddia edildi. Sezon başında Napoli'den kiralık Galatasaray'a gelen Osimhen kulübün şampiyonluk yarışında önemli bir rol oynadı ve taraftarın sevgisini kazandı. Bununla birlikte birden fazla üst düzey Avrupa kulübünün onunla kontrat imzalamakla ilgilenmesiyle birlikte Galatasaray tüm senaryolara hazırlanıyor. Kolo Muani'nin yakın zamanda kendisini teknik direktör Tudor yönetiminde başlangıç kadrosunun dışında bulduğu Juventus'taki durumu İstanbul merkezli tarafın dikkatini çekiyor. İtalya'daki son mücadeleleri Galatasaray'ın Fransız forvetini hücumlarını güçlendirmek için uygun bir seçenek olarak görmesine neden oldu. Galatasaray Fransız forvetle kontrat imzalamaya istekli olsa da Avrupa'daki birçok yüksek profilli kulüpten sert bir rekabetle karşı karşıya. Manchester United, Arsenal, Tottenham'ın hepsinin Kolo Muani'nin hizmetleriyle ilgilendiği ve transfer yarışını Türk tarafı için daha karmaşık hale getirdiği biliniyor. Oyuncunun bir sonraki hamlesi yaz döneminde önemli bir tartışma konusu haline gelebilir. Paris Saint-Germain iki bin yirmi üç yirmi dört sezon öncesinde Eintracht Frankfurt'tan Kolo Muani ile doksan beş milyon avro karşılığında anlaştı ancak yirmi beş yaşındaki futbolcu beklentileri karşılamakta zorlandı. Bu sezon Paris Saint-Germain ve Juventus ile oynadığı tüm müsabakalarda yirmi yedi maçta yedi gol üç asist kaydetti. Sonuç olarak piyasa değeri seksen milyon avrodan otuz milyon avroya kadar önemli ölçüde düştü ve bu da Galatasaray'ın daha uygun bir fiyata forvet alabilmesi için fırsat. Galatasaray Osimhen'in sezon sonunda ayrılması durumunda yüksek profilli bir isim getirmek ve hücum güçlerinde süreklilik sağlamak için Kolo Muani'nin piyasa değerindeki bu gerilemeden yararlanmak istiyor. Galatasaray önümüzdeki sezon için şampiyonluk mücadelesini sürdürmeyi ve kadrosunu güçlendirmek istiyor. Fransız forvet kilit hedeflerden biri olarak öne çıkıyor. Fransız basınına göre ara transfer döneminde Paris Saint-Germain'den Juventus'a kiralık giden ve zor dönemden geçen Kolo Muani Galatasaray'ın ilgisini çekiyor. Fransız golcü İtalya kariyerine iyi bir başlangıç yaptı ancak Tudor'un göreve gelmesiyle yedek kulübesine çekildi. Juventus'un Kolo Muani'nin bonservisini alma ihtimalinin düşük görünmesi sarı kırmızılı yönetimin dikkatini çekti. Manchester United, Arsenal ve Tottenham gibi birçok kulübün golcü isim için devrede olduğu aktarılıyor.
Galatasaray'ın Kolo Muani transferi birçok faktöre bağlı. Öncelikle Osimhen'in durumu belirleyici olacak. Nijeryalı yıldızın transferi gerçekleşmezse Galatasaray Kolo Muani için girişimlere başlayabilir. Ancak İngiliz kulüplerinin ilgisi ve Paris Saint-Germain'in yüksek bonservis beklentisi bu transferi zora sokabilir. Galatasaray yönetiminin bu transferi gerçekleştirmek için yoğun çaba sarf etmesi bekleniyor. Transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini önümüzdeki günlerde görebiliriz. Sonuç olarak Galatasaray'ın Kolo Muani transferi zorlu bir süreç ancak imkansız değil. Sarı Kırmızıların bu transferi gerçekleştirmek için tüm şartları zorlaması ve rakiplerini ikna etmesi gerekiyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Galatasaray'ın hücum gücü önemli ölçüde artabilir. Bu durum Sarı Kırmızıların şampiyonluk yarışındaki iddiasını daha da güçlendirecek.